يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض إن الله لا يحب كل خوان كفور. صدق الله العظيم.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bizlere sayısız nimetler bahşeden, kulluk bilinciyle, zatına, kardeşlik muhabbetiyle birbirimize yakınlaştıran Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Hz. Adem'den beri Hakk'ın, hakikatin elçisi bütün peygamberlere, Hatemül Enbiya, Hz. Muhammed Mustafa Efendimiz'e sonsuz salat ve selam olsun. Toplumu din konusunda aydınlatma görevi bize verilmiş. İnanç, ibadet, ahlak, muamelat, yani bir Müslümanın günlük hayatında ihtiyacı olan ne varsa o konuda bizler vazifeliyiz. İbadetler, namaz konusunda toplumumuza biz destek oluyoruz. 90 bin camimizde, işte bu yıl 85 bin hacımızın hac ibadetlerini en güzel bir şekilde yapıp geri dönmeleri noktasında çok titiz davranıyoruz. 2023 yılında hacılarına en fazla, en çeşitli hizmetler götüren ülke olduk Türkiye olarak. Elhamdülillah. Bu sene de 2024'ün hemen başında bir ödül daha aldık. O da hacca en iyi hazırlanan organizasyon ödülü. Dünya çapında bu ödülü biz aldık elhamdülillah. İşte kurban ibadeti.
Müslümanların kalplerindeki iyilik ve takva bilincinin hayata yansımasıdır. İman ettiğimiz Rabbimize sadakatimizin ve teslimiyetimizin bir ifadesidir. Bizi hakikate, hayra ve güzelliğe ulaştıran en önemli vesilelerden, vasıtalardan birisidir kurban ibadeti. Allah'ın bizlere bahşettiği nice nimet ve imkanları inandığımız değerler uğruna feda edebilme bilincidir. Bu bilinci bize veriyor kurban ibadeti. Bir taraftan Rabbimizin rızasını kazanma, diğer taraftan da kardeşlik bağlarının güçlenmesini temin çabasıdır kurban ibadeti. Bugün yüreğimiz yanıyor Gazze'de, Filistin'de zalim işgalci Siyonistlerin 76 yıldır o bölgede yaptıkları, Filistin'de, Gazze'de, Kudüs'te yaptığı zulümler bizi kahrediyor. Elimizden ne geliyorsa elimizle yapmamız lazım. Dilimizden geleni dilimizle söylememiz lazım. Onu da yapamıyorsak kalbimizle o buğzu onlara karşı, zalimlere karşı duruşumuzu göstermemiz lazım. Mazlumun yanında yer aldığımızı gücümüz nispetinde göstermemiz lazım. Yukarıdan atılan bombalarla insanlar ölüyor. Masumlar, bebekler, çocuklar, kadınlar, yaşlılar, masum insanlar ölüyor. Geçmişte de bunu yaptı zalimler. Tarih zalimlerle dolu. Tarih zalimlerle dolu. İslam ne için geldi? Yeryüzünü barışa ulaştırmak için geldi. Çünkü adı barış demek İslam. Barış. Allah Teala bunun için gönderdi İslam'ı. Yeryüzünde haksızlık olmasın, adaletsizlik olmasın. İslam'ın olduğu yerde katliam olmaz. Soykırım olmaz. Çünkü İslam bir kişiyi öldürmek, bütün insanlığı öldürmek gibidir haksız yere. Bir kişiyi kurtarmak, bütün insanlığı kurtarmış gibidir diyen bir sistem, bir din İslam. Kardeşliğin sınır tanımadığı inancından hareketle Asya'dan Afrika'ya, Balkanlardan Kafkasya'ya kadar her bir coğrafyadaki mağdur, muhtaç ve mazlumun yardımına koşmamız lazım.
Eğitimden barınma imkanına, gıdadan sosyal yardımlara, yetimhanelerden cami inşasına kadar birçok alanda faaliyetlerde bulunuyoruz elhamdülillah. Vekaletle kurban kesim hizmeti kapsamında ülkemizdeki ihtiyaç sahiplerine ve dünyadaki muhtaçlara milletimizin iyilik elini bu yılda ulaştırmak için hazırlıklarımızı büyük bir titizlikle sürdürüyoruz. Okulların tatile girmesiyle birlikte inşallah yaz Kur'an kurslarımızı büyük bir sevinç ve heyecanla açacağız. Yapılan araştırmalarda temel dini bilgilerini nereden aldın sorusuna verilen cevap %60, %70 nispetinde çocukken yazın camiye kursa gitmiştim, oradan öğrendim cevabı geliyor, biliyor musunuz? Yavrularımızı mabedin ve mushafın huzur veren iklimiyle buluşturacağız inşallah. Çocuklarımıza karşı göz ardı edemeyeceğimiz büyük sorumluluklarımız var. 4-6 yaş çocuklarımıza onlara göre program yapıyoruz. Yetişkinlere onlara göre program yapıyoruz. Camilerde Kur'an öğretimi ona göre program yapıyoruz. Yaz Kur'an kurslarına devam eden çocuklarımızın da yaş gruplarına göre onlara da ayrı programlar yapıyoruz. 4-6 yaş, 7-10 yaş, 11-14 yaş, 14-17 yaş, böyle grup grup programlarımız var. Elhamdülillah. 7'den 70'e değil, artık 7'den önce de 70'ten sonra da Diyanet İşleri Başkanlığı olarak vatandaşlarımıza eğitimler veriyoruz. Hepsi bizim öğrencimiz. Yaşı kaç olursa olsun, kaç yaşında olursa olsun bizden eğitim almak isteyen her vatandaşımıza eğitim vermek zorundayız. Hepinizi en kalbi muhabbetlerimle selamlıyorum. Allah'a emanet olun inşallah.